Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Videomuzun genel kısmı Suriye'deki son durum üzerine olacak ama öncelikle iki kısa haberle başlayalım. İran'da tablo görmektesiniz. Yarının İran'ı Kuruş'un ideallerinin devamıdır cümlesi kullanılmış. Büyük Kuruş'un yani Kiros'un İran'da İslam öncesi dönemde M.Ö. 600'de Ameneşp yani Pers İmparatoru olduğu söylenir. Bu kapsamda haritayı görmektesiniz. İran hala geçmişte yaşamaya devam ediyor. Yine Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda iki Azerbaycanlı boksörün çeyrek finale yükseldiği duyuruldu. Yarı final maçları 4 Kasım'da, final maçları ise 5 Kasım'da oynanacak. Gelelim Suriye'deki son duruma. Pentagon Basın Sekreteri Kirby, Washington'ın Suriye'de Moskova ile çatışmayı önleme kanalını sürdürmek istediğini ifade ediyor. Rusya ne yapıyor derseniz, Rusya Suriye'de Tel Abyad, Aynen Arap ve Aynen İsa cephe hatlarında PKK-PYD'nin tıpkı Afrin'de olduğu gibi yaklaşık 300 kilometre uzağında bulunan bölgelere destek sağlarken bu kapsamda buraya yeni çukurların ve tünellerin kazıldığı iddia ediliyor. Uydu görüntülerinde bölgede tünellerin durumunun tespit edilebildiği de belirtilmiş. Rusya ile PYD arasındaki görüşmelerde Esad rejiminin Suriye'de PYD'ye özellik vermesi karşılığında Türkiye'nin olası operasyonu engellemek için kuzeydeki yerleri Esad rejimine devretmesi teklif edildi. Bizzat resmi haber ajansında yazanı görmektesiniz. Suriye.tv yani Esad basınına göre Rusya ve terör örgütü SDG arasında müzakere oturumunun seyri 1 Kasım'da ilk yapılan toplantıyla başlamış oldu. 1 Kasım'da Rakka kırsalındaki Ayn İsa yakınlarındaki Rus üssünde SDG teröristlerinin katıldığı toplantı düzenlendi. Rus heyeti Moskova'nın Türk askeri operasyonlarını engellemeye devam etmesi karşılığında ekonomik ve siyasi şartlar sundu. Rusya, rejimin SDG'nin kontrolündeki sahalardan çıkarılan toplam petrolün %75'ini elde etmesi ve geri kalan %25'inin SDG'nin kontrolünde kalması şartını koştu. Kaynaklara göre SDG, Rus heyetinin teklifini mantıksız buldu ve bir oldu bitti empoze etmek için koşulların istismar edilmeye çalışıldığını söyledi. Askeri koordinasyonun sürdürülmesi dışında kapsamlı bir anlaşmaya varılmadan toplantının noktalandığı belirtiliyor. Fakat bu kapsamda Esad rejimi bölgeye takviye güç yolladı. Rejim güçleri son günlerde Haseke kırsalındaki Tel Tamır ve Rakka kırsalındaki Ayn İsa çevresine SDG ile koordineli olarak askeri takviye yolluyor. Türk ordusu ve Suriye Milli Ordusu gruplarıyla temas hattındaki güçlere karşı bunların yollandığı ifade ediliyor.
Sitede şu cümle kullanılmış: mevcut veriler ışığında özellikle Türk-Amerikan görüşmeleri henüz emekleme aşamasında olduğundan yakın zamanda Türk askeri operasyonun başlamasına tanık olmamız pek olası değil ve iki taraf arasında olağanüstü düzeyde anlayışa işaret edecek hiçbir şey yok. Suriye'nin kuzeyinde gelecekte dahil olmak üzere Beşar Esad ülkenin meşru lideri olmaya devam edecektir şeklinde kendilerini kandırmaya devam etmişler. Diğer haberimiz, öğle saatlerinde anında haberini yapmıştık. An itibariyle İran Devrim Muhafızları teröristlerinin ABD ile Umman Denizi'nde yaşanan askeri gerilime ilişkin görüntüleri paylaştığı belirtiliyor. Görüntülerde DMO'nun petrolün nakledildiği ikinci gemiye havadan operasyon gerçekleştirdiği ve gemi kontrolünü ele geçirerek kendi karasularına götürdüğü görüntüler servis ediliyor. Yine İran, ABD Başkanı Biden'ın garanti vermediği müddetçe nükleer görüşmelerin başarısız olacağını söyledi. Bu şekilde bir açıklama yapıldı. Ordumuz ne yapıyor derseniz, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü kapsamında Endonezyalı personel an itibariyle Mersin Limanı'nda TCG Fatih Fırkateynimizi ziyaret ediyor. Bu kapsamda görüntüler servis edilmiş. Suudi Kraliyet Deniz Kuvvetleri ve ABD Deniz Piyadelerinin katılımıyla Indigo Defender tatbikatı yapıldı. Bu kapsamda Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM tarafından fotoğraflar servis ediliyor. Ermenistan Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geldi. Erivan'la Ankara arasında diplomatik ilişkilerin olmaması, sınırların kapalı durumu ve Ankara'nın 44 günlük savaşa karışması bölgesel istikrarı olumsuz etkiliyor açıklamasında bulundu. Bir önceki videomuzda Büyükelçilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunduğunu ifade etmiştik. Ben o videoyu çektikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar güven mektubunu sundu. Külliyede yapılan kabulde Büyükelçi Bodnar'ın güven mektubunu sunduktan sonra bazı büyükelçilik mensuplarıyla beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hatıra fotoğrafı çekildiği de ifade ediliyor. Daha sonrasında Vasil Bodnar sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yaparak bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunmaktan onur duydum. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi olarak diplomatik görevim resmi olarak başlamıştır. Son bir haftada Cumhurbaşkanı ile ikinci görüşmemiz Türkiye-Ukrayna ilişkilerinin gelişmeye devam edeceğine iyi bir işarettir paylaşımı yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı açıklamalarda bulundu. Çin, Tayvan'ı zorla geri almayı mümkün kılacak yetenekler geliştirse bile önümüzdeki birkaç yıl içinde adayı askeri olarak ele geçirmeye çalışmasının muhtemel olmadığını söyledi. Kendisinden bu şekilde açıklamalar geliyor.
Yine sosyal medyada Cumhurbaşkanı Erdoğan hayatını kaybetti şeklinde yalan haberlere soruşturma açıldığı ifade edilirken İran medyası da bunu kullanıyor. İran medyası şu ifadeyi kullanmış: durumun kötüleştiği ve hatta Recep'in ölümüyle ilgili haberler sosyal medyada elden ele yayılıyor şeklinde saçma sapan açıklamalarda bulunmuş. Bu açıklamalara yönelik tepki gösterildiği de ifade ediliyor. Güney Azerbaycan Türklerinden Mesut Haray, bu topraklarda Türkiye'yi yönetecek, yükseltecek, düşmanlarına yedirtmeyecek o kadar erler erenler var ki siz İran denilen memleketinizdeki aklı başındakileri toplayı bilmeyen, bir anlamlı cümle kurmaktan aciz olan katil bilinen Cumhurbaşkanınızın halini düşünün şeklinde İranlı sözde gazeteciye güzel bir tepki vermiş oldu. Diğer haberimiz Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali 8 Kasım'da başlıyor. Bu yıl ilk kez İstanbul'da yapılacak festival 13 ülkeden 42 filmle 100'ün üzerinde sinemacı, oyuncu ve kültür insanını ağırlayacak. Özellikle kardeş Türk ülkelerinden Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve bazı ülkelerden katılım sağlanıyor. Yine özerk cumhuriyetler de burada. Sağ Cumhuriyeti, Tataristan, Gagavuz yeri, yine Macaristan burada, Ukrayna buraya katılıyor, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve maalesef İran'ın da buraya katıldığı ifade edilmiş. Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nde İran'ın ne işi var derseniz tabii ki de Güney Azerbaycan Türklerinin sayısı 40 milyon olsa da İran rejiminin Türk düşmanı olduğunu zaten artık hatırlatmamıza gerek yok. Bu kapsamda çok sayıda filmin gösteriminin yapılacağı da ifade edilmiş. 12 Kasım'da yapılacağını da hatırlatalım. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.